Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya müyessire kulli asir ve ya men la yahtacu ila'l asir. Fe inne teshilel asiri aleyke yesir. Sehhil aleyna bifadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Kur'ân'ı Kerîm'in i'caz özelliklerinden bahsedelim. Belagattan, Kur'an'ın geçmiş çağlara ait olan olaylarının haber verişini, Kur'ân'ı Kerîm'in gelecek olaylardan haber verişini, Kur'ân'ı Kerîm'in birçok bilimsel gerçeklerini içine almış olması ve Kur'ân'ı Kerîm'in bu doğrultuda bize neler emrettiğini bir kez daha göreceğiz. Kur'ân'ı Kerîm'in i'caz özelliği, i'caz yönlerinin de evrensel olmasını gerektirir. Kur'ân'ı Kerîm'in insan gücü üstündeki bazı özellikleri vardır. Evvela belagat. Kur'ân'ı Kerîm'in uslup ve ifade üstünlüğü eşsiz ve orijinaldir. Kur'ân'ı Kerîm'in kelimelerinin üstün akıcılığının Arapça dilinde bir benzeri yoktur. Bazen bu edebi uslup insanın tüylerini ürpertecek güçtedir. Birkaç ayet ile örnek verebiliriz. Hac suresinde "Ey insanlar! Rabbinizden sakının. Doğrusu kıyamet saatinin sarsıntısı büyük bir şeydir. Kıyameti gören her emzikli kadın emzirdiği yavrusunu unutur. Her hamile kadın çocuğunu düşürür." İnsanları sarhoş gibi görürsün. Halbuki onlar sarhoş değildirler. Fakat Allah'ın azabı çok çetindir. İkincisi, Kur'an'ın geçmiş çağlarda, geçmiş zamanlarda gerçekleşmiş olayları bize haber veriyor. Kur'an-ı Kerim Hazreti Nuh, Hazreti Lut, Hazreti İbrahim nebilere, Ad, Ad ve Semud kavimlerine ait haberleri aktarmakta, anlatmaktadır. Yine Hazreti Musa ve Firavun arasında geçen olayları, Hazreti Meryem'i, Hazreti İsa ve doğumu gibi haberleri gerçeğe uygun bir şekilde emretmekte, vermektedir.
Bunlar diğer sonradan bozulmuş, tahrif edilmiş, önceden İslam olan ancak hala semavi olarak adlandırılan dinlerin, yani tek din İslam, ancak diğerlerine de semavi dendiği için biz semavi demeye devam edeceğiz. Çünkü orijinalleri İslam. Diğer semavi dinlerin kutsal kitaplarındaki bozulmamış olan bilgilere de uymakta. Bütün bunlar ümmi olan, okuma ve yazma bilmeyen bir nebi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle haber verilmekte. Bu durum, bu bilgilerin ilahi vahyi ürün olmasını gerektirir. Kur'an-ı Kerim'de de ayet-i kerimenin buyurduğu üzere, sen daha önce bir kitaptan okumuş ve onu sağ elinle de yazmış değil idin. Öyle olsaydı batıl söze uyanlar şüpheye düşerler idi. Kur'an-ı Kerim gelecekten de haber verir. Kur'an-ı Kerim'de haber verilen geleceğe ait bir takım olaylar zamanı gelince meydana gelmiş, gelmeye devam etmekte ve gelecektir. Bazı olaylar var tarihe geçmiş. İslam'ın ortaya çıkışı sonrasında Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans'ın ta kendisi, Bizans ile İran dünyanın güçlü iki ülkesiydiler. Anadolu, Suriye, Filistin, Mısır ve Irak'ın bir bölümü Bizans'a bağlı. altı yüz on üç tarihlerinde bu iki komşu ülke amansız bir savaşa girildi. İran galip gelerek Irak, Suriye, Filistin ve Mısır'ı ele geçirdi. Anadolu'yu da istila ederek İstanbul Boğaziçi sahillerine kadar ilerledi. Bu haber Mekke'ye ulaşınca müşrikler sevindi. İranlıların Bizans'ı yenip perişan ettiği gibi kendilerinin Müslümanları yeneceklerini söylemişlerdi. Bizanslılar Hristiyan ve ehli kitap, İranlılar ise putperest idiler. Bu yüzden Mekke müşrikleri İranlıları kendilerine yakın görüyor ve onların zafer kazanmasından dolayı seviniyorlardı. Tam da o esnada sevinçlerini kursaklarında bırakacak ayet-i kerime nazil olur. Elif, Lam, Mim. Bizanslılar en yakın bir yerde yenildiler. İşte bu arada Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti onların sevincini kursaklarında bırakmıştı. Onlar bu yenilgilerinden sonra yakın bir zamanda üç ile dokuz yıl arasında galip gelecekler. Gelecekten haber veren bir ayeti kerime.
İş eninde sonunda Allah'a aittir. İşte o gün müminler Allah'ın yardımı ile sevineceklerdir. Allah dilediğine yardım eder. O güçlüdür, kudretlidir, esirgeyicidir. Hazreti Ebubekir üç yıl süre belirleyip Bizanslıların bu süre içinde çıkacak savaşta galip geleceklerini söyleyerek müşriklerden Ubey bin Halef ile bahse girdi. Bunu haber alan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimedeki bid'a kelimesi üç ila dokuz yılları arasına denk geldiğini, bu sayıları ifade ettiği için süreyi dokuz yıla çıkarmasını talep ettiği rivayet edilir. Kaybedenin vereceği deve sayısı da yüze çıkarıldı yeni bir anlaşma olduğu için. Gerçekten Bedir gününde Bizanslılar İran'ı yendi ve Hazreti Ebubekir Übeyy'in varislerinden, Übey bin Halef'in varislerinden bu develeri alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ta- tavsiyesi üzerine yoksullara tasadduk etti. Yine Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara Mescid-i Haram'a girecekleri vaat edilmiş. Ayet-i Kerime ile şüphesiz Allah Nebisinin rüyasının gerçek olduğunu tasdik etmiştir. Allah dilerse siz güven içerisinde başlarınızı tıraş etmiş veya saçlarınızı kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediklerinizin tümünü bilir. Bundan başka size yakın bir zamanda zafer verilecektir. Fetih Suresi. Mekke fethi ve arkasından yapılan veda hacı ile bu müjde çok geçmeden gerçekleşti. Bunun gibi haber verildiği üzere çıkan pek çok olay vardır. Enfal suresinin yedinci ayetinde, Nur suresinin elli beşinci ayetinde aynı şekilde bildirilmiş, gelecekten haber verilmiş şeyler yerine gelmiştir. Kur'an-ı Kerim bilimsel gerçekleri içerisinde alır. İlmin ana kaynağı Kur'an'dır. Bilimin pişmiş şekline, olgunlaşmış şekline de ilim denir. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde elbet bilimsel bir takım teoriler, bir takım ayet-i kerimeler var olacak. Ancak bilimin sonradan ispatlamasına gerek kalmaksızın ana kaynağından Kur'ân-ı Kerim'in açıkladığı öyle bilimsel gerçekler vardır ki okuma yazma bilmeyen ümmi bir kimsenin bunları kendiliğinden söylemesi mümkün değildir. Mesela insanın yaratılışı Kur'ân-ı Kerim'de evre evre anlatılır. Birkaç ayet-i kerimede andolsun ki, yemin olsun ki biz insanı özlü balçıktan yarattık. Sonra onu bir nutfe haline sağlam bir yerle yerleştirdik. Sonra o nutfeyi donmuş bir kana, pıhtılaşmış bir kana çevirdik. Sonra o kanı bir parça et yaptık ve bu etten kemikler yarattık. Bu kemikleri de etle sardık, bürüdük, örttük. Daha sonra onu bambaşka bir yaratılmış yaptık. Yaratılanların en güzeli olan insan oğlunu bu şekilde Allahu Teala yarattıktan sonra yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Bütün bunlardan sonra siz öleceksiniz. Sonra da kıyamet günü yeniden dirileceksiniz. Yer, gök ve canlıların yaratılışı hakkında da Kur'ân-ı Kerim bir ümminin dilinden çıkamayacak ancak ve ancak Yaradan'ın kendisinin haber vereceği bilgiler içeriyor, aktarıyor. İnkar edenler, gökler ve yer birbirine bitişik iken onları ayırdığımızı ve bütün canlıları sudan yarattığımızı bilmezler mi? Hala inanmıyorlar mı? Enbiya suresinde geçen bu ayeti kerime tüm insanlığı ama tüm insanlığı istisnasız da araştırmaya davet ediyor. Nitekim bir ümminin ağzından çıkamayacak bu cümleler ve Kur'an-ı Kerim'de bunlara benzer yaratılış ve evrenle ilgili pek çok ayetlerin oluşu artık bir insanın inanması için yeterli. İçerisindeki olan inan yeteneğinin ya da eksikliğinin yerini doldurması gereken inanç kavramının imana çevirmesi gerektiği inancının artık bunlarla güçlenip hak olan İslam'a inanması beklenir. Bunların kitap okumasını bilmeyen veya yanında hiçbir ilmi eser bulunmayan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başkalarından öğrenip söylenmesi de söylemesi de mümkün değildir.
Diğer yandan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde ticaret amacıyla biri on iki, diğeri yirmi beş yaşlarında olmak üzere sadece iki defa, o da kısa süreli Mekke dışına çıkmış ve Suriye'ye kadar gidip gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'de haber verilen bu gerçekleri bugün pozitif bilimler de aynen doğrulamakta. Ki bu inanmaya başlayanlar için. Yoksa ilimin, bilimin ispatlamasına, doğrulamasına ihtiyacı yoktur. Bilim büyüyünce ilim olacak. Tıpkı trafikte kamyonetin arkasına büyüyünce kamyon olacak diye de yazdıkları gibi bir espriden öteye geçmeyecek. Ana kaynak var ki. Çünkü birçok örnek var. Astronomi, fizik, kimya ve biyoloji gibi bilimler bunlar arasında en çok sayabileceğimiz ilimler. Yine Kur'an-ı Kerim burada bizi araştırmaya yönlendiriyor. Araştırın. Tahkiki ve tafsili imana yükselmek üzere araştırın. Allah'ın yarattığı maddeyi ve tabiat olaylarını açıklamaya çalışan bu bilimler, fizik, kimya, biyoloji, astronomi ve diğer bilimler tümü, bu bilimlerle vahiy ve sünnet ürünü olan ilahiyat bilimlerinin çatışması düşünülemez. Çünkü yüce yaratıcı olan Allah bu gibi çelişkilere düşmekten ıraktır. Çelişki gibi algılanan noktalar var olabilir. Varsa ya delilin kendisi tartışılmalı ya da anlaşılmasında kapalılık veya yanılgı söz konusudur. Nitekim önceki asırlarda ne kastettiği tam olarak anlaşılmayan bazı ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerin bilim ve tekniğin, astronomi ve tıp ilimlerinin, bilimlerinin ilerlemesi sonucunda daha güzel anlaşılıp tefsir edildiği bilinmekte göz önündedir. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi ve bu hareketlerini bir sistem üzerine yapması, Yasin suresinde geçtiği üzere. Gök cisimleri arasındaki çekme ve itme gücü ayet-i kerime ile sabit. Rüzgarın bitkileri aşılayıcı fonksiyonu, dölleyici fonksiyonu ayet-i kerimede bunlar arasında sayılabilir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ameli hükümlerin ana noktaları açıklanmış, uygulama ve ayrıntıları da Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a bırakılmıştır. Buna sünnet denir. Çünkü Allah'ın ve elçisinin koyduğu hükümler birbirinin tamamlayıcısıdır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Ati'ullah ve ati'ur Resul ya da Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur gibi ayeti kerime ile buyurur. Kur'ân-ı Kerim'in içeriği malumunuzdur. İbadet, muamelat, ceza olmak üzere genel başlıklara ayrılır. Kur'ân-ı Kerim'de ibadetler icmali olarak emredilmiştir. Namaz, oruç, hac, zekat ve diğer sadakalar bunlar arasında sayılabilir. otuzdan fazla ayet-i kerimede namaz emredilmiş, ancak onun vakitleri, rükün ve şartları Peygamber aleyhissalatu vesselam tarafından belirlenmiştir. Allah'ın Resulü, ben namazı nasıl kılıyor isem siz de öyle kılın. Haccın esasları da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından açıklanmış. Hac ile ilgili ibadetlerinizi benden alın. Zekatı da Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa aleyhisselam bizzat uygulamış ve zekat memurlarına uygulama şartlarını açıklamıştır. Kefaretler de temelde ibadet niteliğindedir ki bir kısım günahların affı bunlarla sağlanmakta. Kur'an-ı Kerim'de yer alan kefaretler de yine üç çeşittir. Yemin kefareti, bir mümini yanlışlıkla öldürme kefareti ve zihar kefareti. Bunlara ileride değineceğiz Allah'ın izniyle. Ancak ibadet olarak Kur'an-ı Kerim'de temel olarak, özet olarak bunu söyleyebiliriz. Muamelat, muameleler Kur'an-ı Kerim'de boşanma, nafaka, velayet, evlenme, mali iktisadi konular, akitler, savaş ve barış gibi ferdin ferd ile, ferdin devlet ile veya devletlerin birbiri ile olan bir takım ilişkileri bu bölümde yer alır. Kur'an-ı Kerim mali konularda haksız kazancı yasaklamış ve akitlerde karşılıklı rıza esasını getirmiştir. Ayet-i kerime ile ey iman edenler, malı aranızda haksızlıkla değil, karşılıklı rızaya dayanan ticaret ile yiyin. Haram ile kendinizi mahvetmeyin. Nisa suresinde geçen ayet-i kerime. Diğer yandan ticari yatırımlarda karın meşru oluşu risk esasına bağlanmıştır. İslam riske katılmaksızın sermaye için alınacak miktarı önceden belirlenmiş fazlalığa faiz adını vermiş ve bunu yasaklamıştır.
Ancak faiz kelimesini iyi değerlendirmek lazım. Türkçedeki faiz kelimesi Arapçadaki riba kelimesine denk gelir ve Kur'an-ı Kerim'de yasaklanmıştır. Arapçadaki faiz kelimesi de Türkçedeki arttırmak anlamında kullanıldığını da unutmayalım. Bu kelime oyunlarından faizin arttırmak olarak bazıları tarafından değerlendirildiğini ve faizin haram olmadığını nitekim millete dikte edenler var. Nakit tasarrufunu başkasına veren kimse bunu kard-ı hasen yoluyla vermiştir. Bu takdirde rizikoya katılmaz. Sadece verdiği cins paradan verdiğini verdiği kadarını alma hakkına sahip olur. Ya da gelir elde etmek amacıyla vermiştir. Bu da İslam'da riske katılma yoluyla olabilir ki mufavaza, inan veya mudarebe yöntemlerinden birisiyle vermesi gerekir ki her birinde sermaye zarar riskine girer ve kardan serbest sözleşmeyle belirlenecek yüzde kadar pay alır. Aile hukuku ile ilgili hükümler de Kur'an-ı Kerim'de genişçe yer alır. Karşılıklı haklar yanında aile fertlerinin birbirlerine karşı tavır ve davranışları da açıklanır. Ölümden sonrası için miras hükümleri belirlenir. İdare edenlerle idare edilenler arasında ilişkilerde adalet, şura, yardımlaşma ve koruma ilkeleri gözetilir. Kur'an-ı Kerim'in içine aldığı hükümlerden bir tanesi de adalet kavramı. Adalet bütün hakların ve mülkün temelidir. Kur'an-ı Kerim'e göre şüphesiz ki Allah size emanetleri ehline teslim etmenizi ve insanlar aranızda hüküm ettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Adaletin önemine binaen de ayet-i kerimede şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı ve akrabaya yardım etmeyi, hısma yardım etmeyi emreder. Taşkınlıktan, taşkın kötülüklerden, meşru olmayan şeylerden ve işlerden, zulüm ve zorluklardan nehyeder. Kur'an'ın Kur'an adaleti idare edenler ile idare edilenler, devlet başkanı ile tebaa ve bütün halkın birbirine adaletli davranması esasına dayanır. İnsanlar arasında ırk, renk, dil, yoksulluk, zenginlik ayrımı yapılmaz. Zimmet ehli olan ehli kitabın hakları korunur. Adalet. Şura Kur'an-ı Kerim'de emredilmiş, ayet-i kerime ile emredilmiş.
Dünyaya ait işlerde onlarla istişare edin. Bir kere karar verince de artık Allah'a güvenip dayan. Bir diğer ayet-i kerimede onların işleri aralarında danışma yolu iledir. Şura yolu iledir ki surenin adı da bizzat Şura'dır. Şura suresinde geçen ayet-i kerime İslam yönteminin Müslümanlar arasında şura esasına dayandığını ifade etmektir. Diğer yandan ayet-i kerime herkesle tek tek istişare imkanı bulunmadığı için yönetimde bir istişare heyetinin iş başına getirilmesi görevini İslam toplumuna yüklemekte. Nas'ın işaretlerinden bu anlam ve sonuç ortaya çıkmaktadır. Burada şura, şekil ve unsurlarının kapalı bırakılması bu prensibe ileriki çağların getireceği yeni durumlara ve sosyal yapılara göre esneklik kazandırmak için olsa gerek. Yoksa kat'i bir yönetim şura şekli kurulabilirdi. Yardımlaşmadan bahsettik. Yardımlaşma ayet-i kerime ile sabit olarak yönetimde toplum ve bütün müminlerin birbiriyle yardımlaşma ve dayanışma içinde bulunması ayet-i kerime ile birbirinizle iyilik ve takva iddia yardımlaşın. Günah işleme ve haksızlıkta yardımlaşmayın şeklinde ifade emir buyurulmuştur. Ki koruma, mazlumların korunması, ırzın korunması, canın korunması, malın korunması toplumun koruması gereken maddelerdendir. Bunlar da ceza hukukunu uygulamak ve zayıfı güçlüye ezdirmemek yolu ile gerçekleşir. Sonuç olarak Kur'ân-ı Kerim fert ve toplum yararı için gerekli özlü prensipler getirmiş, fert ve topluma zarar verebilecek şeyleri yasaklamıştır. Kur'ân-ı Kerim'in okunması, dinlenmesi, açıklanması, üzerinde düşünülmesi ve içindeki prensiplerin uygulanması birer ibadettir. Sözünü, iş ve mesleğini ona göre düzenlemek manevi huzur ve mutluluğun ana kaynağıdır. Ona tutunan en sağlam kulpa yapışmış, hidayet yolunu bulmuş olur. Ancak Kur'ân-ı Kerim'in iniş amacı yalnız okunup sevap kazanılması ve saygı ile duvara asılmasından ibaret değildir. Asıl amaç anlamına eğilmek ve günlük hayatımızda gücümüz yettiği nispette onu uygulamaya ve toplumun hayatına hakim kılmaya çalışmaktır. Kur'an-ı Kerim'den kısa da olsa bahsettik, icmadan da bahsetmek üzere bir sonraki derse yetişmeyi Rabbimizden niyaz ediyor. Hayırlı bir ömür, hayırlı bir yarın, hayırlı bir nesil, hayırlı bir gelecek, hayırlı bir ölüm için Rabbimize elimizi açıyor, dua ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.